Bu görmüş olduğunuz basit USB bellek benzeri cihaz ve bu sıradan televizyon kumandasıyla bir bilgisayar oyununu istediğiniz gibi trolleyebilirsiniz. Mesela çatışma anında bir anda zıplamasını sağlayabilirsiniz.
Ya zıpladı şey. <laughs>
Arada bakın çıkmam lazım.
Yemin ediyorum siz yapıyorsunuz.
Arada bakın çıkmam lazım.
Ver telefonu.
Arada bakın çıkmam lazım.
Veya elindeki silahı yere atabilirsiniz.
Size bir şey diyeyim mi? Ateş ediyorum, silah atıyor.
Ne?
Yani az önce ateş ettim, silah attı. La oğlum silah attı ya.
Vurdum. Yine körken vurdum. Ya da bir anda eline bıçak verebilirsiniz. Mermim bitti ya.
Ömer abi bir şey diyeyim mi? Bazen silah atıyor, bazen 3'e geçiyor. Bıçak alıyor elime.
Polat kör olmadın mı?
Hayır, arkamı döndüm. Ya bıçak aldı elime.
İstiyorsan bilgisayar değiştirelim. Böyle hep şey yapacaksan.
Oyna.
Yeteneklerini ansızın kullandırabilirsiniz. Ya da çatışma anında sürekli Enter'a basarak yetenek kullanmasını da önleyebilirsiniz.
Ticaret at ama var işte. Bende var Step Varos, Warhorse.
Bir tane düz vuruyorum.
Güzel. Süvari birliklerimiz artacak.
W atıyorum.
Süvarilerimiz artacak.
Bu ne?
Bitmedi. Özellik ver dediniz. Karakter var mı lan benim puanım? Bende puan yok galiba, değil mi?
Abim bana kışkırtma yapmıyorsunuz değil mi?
Ben level atlayamadım.
Bak doğru söyleyeyim bak, Allah rızası için bak.
Ama seviye 8 olmak üzereyim. Yani biraz daha ite köpeğe vuracağız.
Aynısı burada da oldu şu an.
Sırada Hidrona 3'e
Kendi kendine W attı, kendi kendine enter'a basıyor. Bak yemin ederim
Polat abim sus artık yeter be. Öf.
İşte tamam, otomatik ama atlar.
çok pis kızarım Ömer. Harbi çok pis söverim bak.
O tamam. Atları verdik, oldu.
Cidden bana mı alıyorsun? Bu olmaması lazım ya.
Şimdi bu çevrede gezeceğiz biraz.
Kardeş valla ben sana deyip
Basma o zaman sen.
Bak pot kullandı.
Görev yapmaya.
Ya of. Midem bulanmaya başladı. Artık o kadar gerildim ki. Harbiden midem bulanmaya başladı sinirden.
Alırız oğlum, neyse ne olacak?
Ay. Abim enter çalışıyor. Enter'a nasıl basabilirim? Bak kendim basıp deyip durma.
Ya da hiç uğraşmayıp direkt bilgisayarını bir anda kapatabilirsiniz. İşte bu videoda kardeşimden bu kadar tatlı bir intikam almamı sağlayan bu cihazın hikayesini sizlere anlatıyor olacağım. İyi seyirler. Evet, dediğim gibi bu cihazı yapmış olmamın sebebi küçük kardeşime bir ceza vermek istemem. Çünkü o da tıpkı abisinin o yaşlarda yaptığı gibi hayatının büyük bir kısmını bilgisayar oyunlarıyla geçiriyor ki bu benim için hiç problem değil. Fakat oyundan eğlenmek ve kaliteli zaman geçirmek yerine o kazanmaya karşı duyduğu hırstan dolayı bağırıp çağırabiliyor. Hatta bazen küfür dahi ederek etrafına rahatsızlık verebiliyor. Dolayısıyla ciddi bir cezayı kendisi hak etmişti ve ben de hemen çalışmalara başladım. Aslında ilk başladığımda fikir son derece basitti. Bir cihaz yapacaktım. Bunu bilgisayara taktığımızda kendisini klavye olarak tanıtacaktı ve üzerinde bir kızötesi alıcı olacaktı.
Siz de herhangi bir kızötesi vericiyle, ki bu bir televizyon kumandası olabilir, arabanızın teybinin radyosunun kumandası da olabilir ya da klima kumandası da olabilir, fark etmez. Yani kızötesi kumanda olması yeterli. Onunla o cihaza komutlar gönderecektiniz. O da o komutlar dahilinde bilgisayara sanki klavyeden bir tuşa basılmış gibi veri gönderecekti. Bunun manasını da biliyorsunuz, yani klavyeyle yapabildiğiniz her şeyi aslında bununla da yapabiliyor olacaktınız. Alt F4 atıp bilgisayar dahi kapatabilecektiniz. Bunun için bana iki tane malzeme lazımdı. Ben de hemen sipariş vereceğim siteye girerek onları aldım. Bunlardan bir tanesi Arduino Pro Micro, bir tanesi de kızötesi alıcı modülüydü. Bu proje için Pro Micro'yu tercih etmemin ise çok basit bir sebebi var. Çünkü Pro Micro'nun üzerindeki mikro denetleyici olan Atmega 32U4'ün içerisinde bir UART modülü var ve bu sayede kendisini bilgisayara USB üzerinden çalışan cihazlarmış gibi rahatlıkla tanıtabiliyorsunuz. Bunu aslında her kartla yapabilirsiniz fakat 32U4'te bunu yapmak son derece basit. Onu tercih ettim ben de o yüzden. Pro Micro almasının sebebi de küçük olması. Normalde bir Arduino Leonardo kartıyla da bu işi yapabilirsiniz. Hemen Pro Micro'nun üzerine sadece alıcının 3 bacağını bağlayarak, güç, ground ve sinyal pinini bağlayarak aslında testlerimiz çoktan hazır hale gelmişti bile. Orada da sağ olsun Berk bana biraz yardımcı oldu. Oyunlar konusunda biraz paslanmışım çünkü. Hemen o yaptığımız basit devreyi birkaç oyunda test etmeye başladık. 2'ye basınca W atsın, 3'e basınca E atsın, 4'e basınca R atsın. Şimdi ben buradan kumandaya bastıkça 1Q, 2W, 3E, 4'te R atıyor bak. Tamam, harika. Gelsene bir şöyle.
Dur abi, büyük kaçacak.
<laughs> Kaçtı.
Kaçtı.
Şimdi abi dur, sana tıkladım bak. Q'ya bastım. Aha, atıyor vallahi Berk.
Harbi mi? Tamam.
Şöyle E. Aynen abi, bütün skill'leri şu an kumandayla kullanıyorum. Kestirmeyeceğim sana kendimi.
Çok iyi. Kesemem zaten bana.
Şimdi bak şöyle yapacağız. Udyr'ün en iyi kombosu hangisi? Ama şey bilmiyoruz ki. Yetenekler arası bekleme süresini bilmiyoruz ki. Bir saniye ona bakayım bir. Şu an Q'ya basıyorum, 2 saniye bekliyor. Bir sonraki yeteneğe göre. Aynen 2 saniyede açılıyor. O zaman şu 2 olsa. Ben hatırlıyorum yani support oynarken 6 farklı 4 farklı item kullanıyorum mesela. Aktif kullanabileceğin itemin oluyor.
Aynen.
Adamın canı çıkıyor tabii. Yukarıya diziyor hepsini kontrol etmesi. Lan öldürdün mü?
Kendini öldür. Minyonlara.
Dur şimdi OK tuşuna bastığında şey yapması lazım. Yeteneklerini kendisi arka arkaya otomatik kullanması gerekiyor. Gel şöyle arkaya.
Gel şu an.
Şimdi sana orada işaretleyeceğim seni. Sağ tıklayıp sonra basıyorum OK'ye. Bak Q'yu gönderdi. W'yu gönderdi. E'yi gönderdi. Aynen R'yi gönderdi. Tamam.
Berk'le yaptığımız test son derece başarılı geçti. İstediğimiz her oyunda her şekilde oyunu trolleyebiliyorduk. Ben sadece oyunların arka planda çalışan o hile programlarını tespit etmek için kullandıkları yazılımlara takılır mıyız diye düşünüyordum ki aslında doğrudan işletim sistemi üzerinde çalışan bir program olmadığımız için onu tespit etmeleri de mümkün değildi. Donanımı algılamak için farklı şeyler yapmaları lazım muhtemelen. Belki de yapan oyun vardır, bilmiyorum. Ama en azından bizim test ettiklerimizde hiçbir problem çıkmadı ve artık Polat'a cezasını vermeye hazırdı sistem. Fakat burada çok ufak bir problem vardı. Polat'ı kandırmak o kadar da kolay olmayacak. Çünkü kendisi de aslında bir yazılım mühendisliği öğrencisi ve bilgisayarın üzerinde Arduino öyle alıcı bölücü modüller falan görünce hemen şüphelenir, söker atardı onu. Hatta biz bu trollemeyi ona yaparken bundan şüphelendi bile. Ve elimizdeki cep telefonlarını topladı. Bluetooth'la bilgisayara bağlanıp bir şeyler yaptığımızı düşünüyordu. Aslında güzel fikirmiş o da ama biz onu yapmıyorduk yani. Bizimkini fark edene kadar bayağı bir eğlenmiştik. Neyse, Polat'ı kandırmak o kadar kolay olmayacaktı. Ben de küçük bir kart yapmaya karar verdim. Bunun sebebi de zaten bu kanalın ilerleyen videolarından bir tanesinde buna benzer bir USB cihaz yapacaktım ve bu şekilde bir kutunun içine bir devre kartı çizme planım vardı. Hem benim için bir ön çalışma olacaktı, basit bir test devresi olacaktı. Hem de çok basit bir şey, yani çizmesi beni yormayacaktı. Hemen bu görmüş olduğunuz projeyi hızlıca bir devre kartı haline getirdim. Önce devre şemasını çizdim. Akabinden de PCB dosyasını hazırlayarak sadece 3-4 saat içerisinde Gerber dosyasını hazırlamıştım bile. Kaldı ki o bile aslında uzun bir süre ama kartı bunun içerisine sığacak ölçülerde çizmek de birazcık zorlandım açıkçası. O konuda da bazı problemler olmadı değil hatta. Neyse, günün sonunda Gerber dosyasını hazırladım. Ardından PCB ürettireceğim PCBway şirketinin sitesine girerek Gerber dosyasını yükledim. Bu arada PCBway'de 5 dolara 10 tane kaliteli PCB ürettirebileceğiniz, tabii PCB'lerin 10 santime 10 santimden küçük olması gerekiyor bunun için. Prototip PCB'nizi ürettirebileceğiniz bir PCB üretim firması. Oraya Gerber dosyanızı yüklüyorsunuz. Zaten ana sayfadaki bütün ayarlar sizlere en ucuz PCB üretmek için verilmiş en standart, en temel ayarlar. Onların hiçbirisine dokunmadım. PCB'min rengini siyah seçtim. Alt taraftan bir tane stencil sipariş ettim. Siparişi tamamladım, ödedim. Yaklaşık 20 gün içerisinde de kartlarım elime ulaştı. Tahminen bu virüs meselesinden dolayı birazcık geç geldi. Çünkü normalde o kadar sürmez aslında DHL gibi bir kargo metodu kullandığınızda. Gelir gelmez hemen kutuyu güzelce bir dezenfekte ettim. Sonra açtıktan sonra içindeki parça dezenfekte ederek artık çalışmalara başlayabilirdim. Tam bu noktada hemen hatırlatayım. Bu arada bu videoda yaptığımız bütün bu projeyi, ilk devre aşamasını, basit kodları ve video boyunca kullanılan bütün ekipmanların linklerini de açıklama kısmında ve aynı zamanda da lezzetlirobotlar.com üzerindeki bu videonun postunda bulabilirsiniz arkadaşlar. Onu da hatırlatmış olayım. Daha sonra kartlar elime ulaştı. Hatta ulaşır ulaşmaz hemen bir Instagram'a gönderi atmıştım. Instagram'ı takip eden arkadaşlar kartları çok daha önceden görmüşlerdi. Hatta hemen şu anda elimde sadece ilk prototip var. Bunun fotoğrafını çekiyorum.
Çektim. Şu anda 28'inde çekiyorum bu videoyu. Editlesek koysak. 3 Haziran'a kadar Instagram'da az önce çekmiş olduğum fotoğrafın altına yorum yaparsanız o yorumların sahiplerinden bir kişiye bu görmüş olduğunuz ilk prototipi hediye ediyor olacağım arkadaşlar. Onu da buradan söylemiş olayım. Instagram'ı takip eden arkadaşlara minik bir jest olsun. Ne diyordum işte, PCB geldi ve ardından onu güzelce lehimlemeye başladım. Ve ne yazık ki kart çalışmadı. Bu zaten beklediğim bir şeydi. Genelde dizdiğim kartların %90'ı bu zamana kadar ilk dizgide çalışmıyor. Hep bir hatalar olabiliyor. Fakat bundaki birazcık daha farklıydı. Hatta bu hatalar o kadar çok oluyor ki bir kart ilk seferine çalışıyorsa bir şüpheye düşmeye başlıyorum artık. Allah Allah, acaba her şeyi doğru mu yaptım diye. Ama minik de bir hata olsa onu düzelttikten sonra daha bir özgüvenli oluyorum projeye karşı. Neyse, elime multimetreyi aldım. Tek tek yolları kontrol ede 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 hiç düşünmediğim bir noktadan gol yemişim. Yaklaşık 2 saat sonra artık devre şemasını bilgisayar üzerinden incelerken hatayı buldum. İki tane bağlanması gereken yolu birbirine bağlamamışım. O yüzden de kart çalışmıyordu. Hemen onda bir tane kırmızı bir kabloyu oraya jumper olarak bağlayarak uzay montaj dediğimiz bir basit metotla eksik yolu dışarıdan çektim ve kart çok güzel bir şekilde çalışıyor. Kumandalardan gönderdiğim sinyalleri takır takır bana ekranda gösteriyordu.
Bu noktadan sonrası artık çocuk oyuncağıydı zaten. Çünkü kumandadan tuşlara bastığınız zaman o tuşun karşılığı olan kodu ekranda görebiliyordunuz ve sadece şunu demeniz gerekiyordu. Bu kod geliyorsa işte atıyorum Q'ya bas. Bu kod geliyorsa W'ya bas. Bu kod geliyorsa E'ye bas. Bu kod geliyorsa Enter'a bas. Bu kod geliyorsa Alt F4 at gibi gibi çeşitli oyunlarda etki eden tuşları kumandanın tuşlarıyla eşleştirdim ve projenin elektronik ayağı çok başarılı bir şekilde tamamlanmış oldu. Ardından hemen almış olduğum bu USB bellek kutusunun üzerine matkapla küçük bir delik açarak kartın üzerindeki infrared alıcının dışarıdan görünmesini sağladıktan sonra artık proje tamamen hazır hale gelmişti. Bilgisayar takıp trollere başlayabilirdim. Zaten gerisini de videonun başında izlediniz. Ertesi akşam giderek Polat'ın cezasını kestim. Umarım o da bu video vesilesiyle yapmış olduğunun farkına biraz varmış olur. Eminim pek çoğunuzun abisi, kardeşi, arkadaşı da bu moddadır. Belki onlara da bu şekilde bir şaka yapmak isteyebilirsiniz. Dediğim gibi tekrar ihtiyacı olan bütün bilgiyi de videonun açıklama kısmında veya web sitemizden bulabilirsiniz. Bunu yapmak isterseniz. Videoya veda etmeden önce sağ tarafta ismini görmüş olduğunuz arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Bu arkadaşlar katıl butonu üzerinden kanala destek olarak benim bu içerikleri daha kolay ve zahmetsiz bir şekilde, en azından maddi olarak daha zahmetsiz bir şekilde üretmemi sağlıyorlar. Çoğu kanalın aksine ben katıl butonuna tıklamış olan arkadaşlara büyük ayrıcalıklar veremiyorum. Yani özel video bizde yok, özel yayın bizde yok. Hem bunu yapmaya zaten benim <laughs> zamanım yok. Normal videoları zor yetiştirirken öyle bir şeyin altına zaten giremezdim. Bir de bilgi içeren videolar dediğim gibi benim kırmızı çizgim. Asla onları para karşılığı özel bir zümreye izletme gibi bir planım yok. Her zaman her video erişime açık olacak. Fakat bu arkadaşlar bunlara rağmen belli ki sempatilerinden dolayı destek olmuşlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Ve ben de onlara bir teşekkür etmek için de bu cihazdan şu an elimde yok ama dizeceğim. Elimde boş PCB'lerden var birkaç tane daha. İki tane daha dizip kutusunu böyle delip hazır hale getirip katıl butonuna tıklamış olan arkadaşlara hediye etmek istiyorum. Tahminen 3 ya da 4 Haziran'da ikisinden birisinde. Bir çekilişte dediğim gibi katıl butonuna katılmış arkadaşlar da hangi seviyede katılım yaptığı hiç fark etmez. Teşekkür etmek için iki tane çekilişle hediye ediyor olacağım. Onu da buradan duyurmuş olayım. Bu kanalın içeriklerine ulaşmak için asla ve asla tıklamanız gerekmeyen bir şey katıl butonu. Tıklamak zorunda değilsiniz. Zaten bu videoları izleyerek, paylaşarak veya like atarak da bu zamana kadar bir sürü insan fazla destek oldu. Bunun için teşekkür ederim. Ve lafı da fazla uzatmayayım arkadaşlar. Benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Siz benim silah atınca niye gülüyorsunuz?
Abi komik çünkü silah attım diyorsun. Bunu herkes güler.